Burnu mücadelemizi şöyle yapıyoruz. Bahçemizde gördüğümüz böyle küçük tepeciklerin altında delikler var. Tüneller var. İşte bir tanesi burada. Şöyle gördüğünüz gibi bu ta gidiyor. Çok derin bu. Ve bunun devamı var. Bir tanesi burada. Bunu koyalım buraya. İşaretleyelim. Bu biri. Bir tane burada var. Büyük, evet. Sonra burada var bir tane. Evet. Bir delik de burada var. Bir tane de burada var galiba. Evet. Bu da böyle gidiyor. Ve aynı danaburnu bu. Bir tane de burada var. Gördüğünüz gibi bu delik böyle gidiyor. Tünel bunlar. Burada var mı? Bu değil, bu değil. Şimdi buradan başlıyoruz solüsyonumuzu dökmeye. Buraya döktük. Bir tane burada var. Buna döktük. Gördüğünüz gibi solüsyon akıyor, içine doluyor. Ve ilki neredeydi? İlki de buradaydı. Bunların birinden danaburnu çıkıyor. Gördüğünüz gibi buraya döktüğüm buradan da çıkıyor. Ve köpür köpür yapıyor. O su aşağıya gidiyor. Bunların birinden dana burnunu çıkmasını bekleyeceğiz. Şöyle sopamızı da buraya koyalım. Yeri belli olsun. Çıktığında da maşamızla onu yakalayacağız. Burada da yok. Her an gelebilirler. Sabahtan beri 12 tane yakaladık çünkü. Buraya su dökmedik. Buraya da dökelim.
Çıkın, çıkın, çıkın.
Geldi mi?
Çıktı.
Evet, çıkmış bir tane. Evet, gördüğünüz gibi çıktı dana burnumuz. Hemen yakaladık maşamızı. Bunlar hiç sevmiyor arkadaşlar. Bu solüsyonu hiç sevmiyorlar. Ve bu solüsyonla bahçenizdeki bütün dana burunlarını yuvalarından çıkarıp yakalayıp imha edebilirsiniz. Biz sabah beri oğlumla 12-14 tane yakaladık. Göreceksiniz şimdi. Ve tamamen doğal, ilk videoda gösterdiğimiz şekilde Arap sabunuyla yaptığımız bir solüsyon. Gördüğünüz gibi.
Biraz canlılar bu.
Gördüğünüz gibi solüsyon burada. Solüsyon burada. Ve 2 saatte de bu kadar çok danaburnu yakaladık. Bahçenizdeki dana burunlarından böyle kurtulabilirsiniz. Bir deliğin etrafındaki 3-4 deliği de açmanız lazım ve hepsine birden solüsyonu dökmeniz lazım ve kesinlikle başarabilirsiniz. İyi hafta sonları, sağlıkla kalın, evde kalın.